İnegöl'de üç kişinin hayatını kaybettiği kazada ağır yaralanan yirmi iki yaşındaki Burak Geçimli isimli genç de kurtarılamadı. Kaza yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinde Yeniceköy Mahallesi Fatih Sultan Mehmet Bulvarı'nda meydana geldi. Aycan Kısacık idaresindeki on altı S C U doksan beş plakalı özel otomobil yol kenarında bulunan elektrik direğine çarparak ikiye bölündü. Kazada sürücü Aycan Kısacık ve araç içerisinde bulunan Mehmet Şahin ile Mert Can Çoban hayatını kaybetti. Burak Geçimli ise ağır yaralandı. Ağır yaralı Geçimli sağlık ekiplerinin ilk müdahalesinin ardından İnegöl Devlet Hastanesi acil servis bölümüne kaldırıldı. Burada yirmi Temmuz iki bin yirmi tarihinden bu yana tedavi gören genç hayatını kaybetti. Hurdaya dönen otomobil ise dört kişiye mezar oldu. Hayatını kaybeden gencin Hatay'da toprağa verileceği öğrenildi. Kazayla ilgili tahkikat ise sürüyor.